Esselamu Aleyküm muhterem efendim. Burası Afrika Uganda'nın Limoto köyü. Bugün burada Help Hulp Medet Interkontinental Derneği vasıtasıyla bizlere ulaşan Efrafil Atak tarafından annesi Fadime Atak ve babası Mehmet Atak adına yaptırılmış olan su kuyumuzun açılışını bu köydeki kardeşlerimizle dualarla yapmak üzere toplanmış bulunmaktayız. Cenab-ı Hak kuyumuzun ömrünü uzun, suyunu bol eylesin. Bu vesileyle senelerce bu köy ve civardaki insanlar suyundan istifade etsinler inşallah. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadis-i şeriflerinde hayırların en faziletlisi insanların ve hayvanların su ihtiyacını gidermektir buyuruyorlar. İnşallah kuyumuzdan akacak olan suyun her bir damlasının ecir ve mükafatını Cenab-ı Hak siz kıymetli hayır sahiplerinin ve geçmişlerinizin amel defterlerine misliyle kaydeylesin. Kısa bir dua ile kuyumuzu açıp köy halkının kullanımına bırakacağız. Amin. Amin. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Amin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Amin. Salaten tuncina biha min cemil ahvali vel afat. Ve takdi lena biha cemi'al hacat. Ve tudahhiruna biha min cemi'il seyyiat. Ve terfa'una biha inneke a'la derecat. Ve tubelliğuna biha aksal gayat. Min cemil hayrat fil hayat ve ba'del memat. İnneke ala kulli şeyin kadir ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.
Audio Jungle.